İba Kimya A Ş Ümit Bölükbaşı takım sorumlusuyum, takım kaptanıyım. Borusan'la bugün ilk maçımız, bu turnuvaya ilk defa katılıyoruz. E, turnuvanın amacı belli. Biz de bizi de bu turnuvaya çağırdıkları için e, bu düzenlemeyi yapan arkadaşlara ilk önce teşekkür ediyorum. Sonra Borusan e, Oto'ya başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir maç olur. E, kardeşçe, e, centilmence bir maç diliyorum.
Merhaba, Borusan Oto Ankara, Tayfun Erkuş ben. Ee, Borusan Oto olarak tekrar bu turnuvada yer almaktan çok mutluyuz. Ee, umarım bugün de güzel, e, centilmence bir maç olur. Ee, saha biraz oynamak için e, pek müsait değil. Ee, yağmur devam ediyor ara ara. Umarım herhangi bir kaza, sakatlık olmadan maçı, maçı alnımızın akıyla kazanırız.
Dur değiştireyim de belli olsun abi maç. <laughs> Şöyle kendim. Ee, güzel maçtı. Ee, centilmence ufak tefek e, sertlikler oldu ama yine e, kötü niyetli bir e, şeylik değildi. Topun getirdiği sertlikler vardı. Arkadaşlar güzel oynadı. Bu zeminde e, hepsinin ayağına sağlık. Buraya kadar geldiler. E, Borusan e, iki bir bizi yendi. Başarılar diliyorum onlara. E, bütün arkadaşlara, bütün takımdakilerine çok teşekkür ederim. Borusan'a da teşekkür ediyorum. Benim ta- kendi takımdaki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Şey, kayıt. Ee, tekrar merhaba. Ee, maç bitti ve bizim galibiyetimiz de bitti. Ee, bundan dolayı mutluyum tabii ki. Ee, geçen e, turnuvada e, daha iyi oynayıp bir sonraki turnuvaya daha iyi hazırlanıp inşallah daha başarılı olacağız demiştim. Ee, bu turnuvada da galibiyetle başladık. Bir önceki turnuvanın aksine. Ee, bunun için öncelikle takım arkadaşlarım ve ben çok mutluyuz. Umarım bunun devamı da gelecektir. İba Kimya'ya da centilmence oyunlarından dolayı e, teşekkür ediyorum. Onlara da e, bir sonraki maçta yine e, başarılar diliyorum. Bundan sonraki tek amacımız galibiyet. İnşallah başaracağız.